Kurt geliyor, kurt geliyor. Au. Şimdi bu neymiş?
Size ne yapsak sigarayı bırakırsınız?
<laughs> Ya bu adama niye sigara bıraktırıyorsunuz ki amına koyayım ya? Zaten canı sıkkın gibi.
yedi yıl önce.
Mesela ne verebilirsin bana?
beş yüz bin lira verseler sigarayı bırakır mısın?
İnsan para için, itibarı için satar mı ya?
Zaten zararlı bir şey.
Zararlı.
Kullanıyor musunuz?
Elbette.
Ama bunu...
Peki sigara zararlı olduğundan nereden sen bilirsin? Sen Allah'tan alim misin? He? E nasıl olacak bu iş?
Zararlı.
Peki madem ki de zararlıysa bu ot olarak filizleniyor toprağın içinde.
Evet.
E, toprağın içinde. Madem ki bu haramsa Allahu Teala onun gücü kudreti yok mu bunu kurutmaya?
Beyler bu saatten sonrası hani yanlış olur. Ben yakıyorum bir tane. <laughs>
Yakalım beyler yak yak yak.
Ben yakıyorum, kusura bakmayın. <laughs> Yak! Kusura bakmayın, adam haklı hacı. Bak çok sağlığa zararlı bir şey, onu söyleyeyim. Kesinlikle özendirme gibi olmasın. <laughs> Bana bu videoyu keşke atmasaydınız. Çünkü burada anladın mı hani işin kötü bir noktaya gidiyor. O yüzden yaktım.
Bunu yok etmeye?
Var.
E, canım benim bak. Topraktan daha daha kutsal bir şey var mı?
Yok.
Yok.
Doğru mu?
Burası doğru ama sigara zararlı değil mi diyorsunuz?
Zararlı değil, hayır. Katiyen.
Kısa sürmesi sizi üzen bir şey söyler misiniz?
Cezaevine düşseniz en çok ihtiyacınız olacak üç şeyi sayar mısınız?
Murat kadroya.
Cezaevine düşseniz en çok ihtiyacınız olan üç şey birbirleriniz bence. <laughs> Orada tek başına çok dikkat çekersiniz. Sizi, senin mesela bu ikiliye, senin bu ikiliye, anladın mı? Birbirinize ihtiyacınız var. <laughs> En azından bir grup olarak değerlendirirler. Öbür türlü çok sıkıntı.
Yemek. Abi yemek önemlidir. Yiyecek olmadan ölürüm abi. Yani yapamaz. İkinci.
Lan bu şey değil mi?
Tablet reis.
Arkadaş lazım. Arkadaş olmasa yalnızsın tabii ki. Tabii ki gelmesi lazım zaten. Ha bir de kayıt sistemi olabilir. Şarkı çıkartırım orada hazırken.
İncil alırdım. Yani kutsal kitabım. <laughs> E, hayır abi. Ne okuyacaksın içeride? <laughs>
Bunlar ne yapıyor?
Nasıl bir ekip ya?
Bunlar troll mü ne bunlar?
Hacımı alırdım. Bir de Rosary, dua, tesbih duamı alırdım. Ya ondan hep, hep psikolojik benim Tanrı'ya yakınlaşmak oldu.
Siz yanınıza Kur'an-ı Kerim alır mıydınız?
Ben hafızım zaten ama alırdım yine de.
Ben unicorn boynuzu alırdım. Kendi
Lan bu tayfa nasıl bir araya gelmiş olabilir ya?
Yazdığım kutsal kitap var. Unicornizm kitabı. Bunu alırdım. Ve lejyonumda iki bin iki yüz yedi üye var şu anda. Benim kendi inancım var. Unicornizm. iki bin iki yüz yedi üyeden iki tanesini yanıma alırdım. üç kişi içeride tekrardan lejyonlaşır.
Boynuzu ne yapacaksın?
Tabii herkesin çeşitli zevkleri var. Çeşitli amaçlar için kullanılabilir.
Evet.
Ama ben kafama takmayı tercih ediyorum.
Salatalık alırdım.
Güzel şaka yapmış.
Bir tane de tablet alırdım. Üçüncüsü de
Cucumber.
Beni mi alıyorsun? Niye bana bakıyorsun?
Seni alıyorum.
Bir unicorn alırdım. Bir tablet alırdım. Bir tane de Hristiyan alırdım.
İçeride ne yapacak bu grup?
Grup
Vallahi biz <laughs> maalesef çökertir kaçar. Maalesef onu söyleyemiyorum.
Cezaevine düşseniz
Vallahi bizim dershanenin arka ekibi ya. Hiç kimse bir sikim kazanamadı o tayfa.
En çok ihtiyacınız olacak üç şeyi sayar mısın?
Sigara, iç çamaşırı, sigara. İki sigara.
Sigara kesin zaten.
Kitap.
Ben sigarayla yaşıyorum ya. Aklıma pek bir şey gelmiyor çünkü.
Alkol, sabun, kadın.
Yani herhalde
Yok ya paşam. <laughs> Paşam ya. Kadın alıp gitmene gerek yok. Orada söylersin olmazsa ya.
Meşhur olan donatlet kıyafet yani. Dostumu isterim.
Öyle bir cümle kurdu ki amına koyayım. bin yedi yüz yıllara gittim amına koyayım. Kadın diyor. <laughs> Hancı! Bana bir bira. Bir de kadın.
Telefondan konuşma görüşme oluyor ya, ondan dolayı isterim.
Ben klasik telefon falan alırdım herhalde yani. Kitap falan sıkıyor bu arada da.
Ben kaşık alırdım. Bir tane tornavida alırdım. Değişik çünkü orada şimdi dayak mayak
Kaçacak.
Planlıyorsun. Kaçmayı planlıyor.
Bir de bir film izlemiştim. Filmde jelatinle kilit açıyorlardı. <laughs> Bir de muhtemelen jelatinli bir şey alırdım yani değişik.
Ben duyduğuma göre bol bol para alırdım yanıma. Biraz ihtiyaç oluyormuş galiba. İsveç çakısı alırdım. Sanki çok azıymış gibi hemen cevaplar veriyorum ama üçüncü konusunda bir fikrim yok.
Piercing iğnesi.
<laughs> Olabilir.
Bir tane kitap alırım.
Kitap mı? Ne kitabı oğlum ya?
Oğlum kitap alırsın. Neden biliyor musun? Çünkü orada okursun. Kafanı dağıtırsın. Telefon alamazsın. Her şey serbest mi?
Bir telefon, iki gram, üç.
Ya üç tane şey. O zaman bir saniye biz üçümüz komple gidelim. Şu ikisini yanıma alayım. Üç kişiyiz zaten. Bir hakkım daha mı oluyor? Bizim bir tane Eko var. Onu da aldım tamam.
Abi kız arkadaşımızı alırdık.
Önce bir telefonumu almak isterdim. Ya bence cezaevi için bayağı ilginç bir şey kalıyor. Tuval alırdım boyamak için. Ee, onun dışında...
Oğlum şunun oyuncağını al, elinizi ısıttırmayın. Bunu ısıttır. Bunu ısıttır. Bir de ee, çay demlesene, ona iyi geliyor. Yanında birisinin çay içmesi. Harbi söylüyorum, inanmıyorsun ama. Evet oğlum, oradan açılıyor oğlum sence. Burası salon amına koyayım. Mutfağa gir. Ya mal mısın? Niye buradaki ışığa basıyorsun?
Sana ne kardeşim ya Allah.
Ya gir içeri. İleride sağda.
Gerizekalı ışığı da açmıyormuş ki.
Bir de kesin kitap alırdım.
Biri Bünyamin yardımcım, biri Özge Hanım müdürüm, biri de kendim. Abi ihtiyaç duyduğum üç şey bunlar. Zaman çok hızlı geçer. Bünyamin
Bey kasayı mı boşaltıyorsunuz bu üç şey?
Bey sorularıyla çok hızlı geçer o.
O zaman cep telefonumu sokardım. Para olurdu. Orada paraya çok ihtiyacım, çok ihtiyacım oldu. Para olurdu. Uyku ilacı olurdu herhalde.
Bir tenis raketim. İkincisi bir yetmişlik rakı. Yüzlük de olabilir. Üçüncüsü tenis bilen bir, birisini oraya...
Şu abimi eklesenize Facebook'tan kadınlar. Tenis, tenis oynuyor. Bunu ekleyin.
Cezaevine sokardım yani. Oynamak için.
Ne olurdu?
Mayalayabileceğim bir şey olurdu muhtemelen. Valla yastığımı alırdım ya, sarılıp yatacağım. Bana
E olsun bence E. E. Parmaklıkları şey yapacağız.
Ha, kesmek.
Keseceğiz. Yani.
Kitap alırdım okumalık. Bu, bıçak alırdım. Büyük ihtimal başka ne alırdım? Bir de yastık alırdım ya, çok önemli.
Efendim,
Lan bir tane Game Boy alan yok.
Cezaevine düşseniz yanınıza alacağınız üç şey ne olur?
Resulullah Efendimiz'i alırım, bir de Allah. Başka hiç kimseyi almam gerek yok. Çünkü ölümlüsün.
Ha, o.
Bismillahirrahmanirrahim.
Anahtar değil de telefon, testere. <laughs> Bir de kuşum var, onu alırım. Papağanım çok tatlı. Çok sohbet etmiyor ama yine de tatlı.
Three things to jail. Yeşim. <laughs> Yeşim, uh, my phone, toothpaste, toothbrush.
Kitap olur yani, çok ilginç olmaz mı?
Ben ip alırım kendime asmak için. Hapiste başka ne yapabilirim? İp alırdım, kendime asardım ya.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok konuşulan mikrofonu.
YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girişi, girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı, anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.